Seyyahtan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar, muhabbetler. Şu anda Safranbolu'dayız ve Safranbolu'nun tarihi evlerini, tarihi mekanlarını birazdan dolaşmaya başlayacağız.
Anadolu'da Osmanlı mimarisinin en iyi ve en mükemmel tarzda korunduğu yer olan Safranbolu'daydık bu hafta.
Safranbolu'nun sokaklarını gezdiğinizde hiç şüphesiz ki ilk ilginizi çeken işte bu tarihi evleri sevgili seyirciler.
Bütün dünyaca bilinen ve örnek tarihi kent olarak seçilen Safranbolu'nun dünü ve bugünüyle bütün yönlerini en ince detaylarıyla
Sevgili seyirciler, Safranbolu'nun hemen hemen her noktasında bu çeşmelerden görmeniz mümkün. Suyun sesini bilmiyorum, duyabiliyor musunuz? Bu İzzet Paşa Camii'nin altı oluyor ve burada bir kanyon var. Oldukça derin bir kanyon. Sadrazam Mehmet İzzet Paşa zamanında Safranbolu halkına bir söz vermiştir. Herkesin cebine bir saat koyacağım diye. Fakat insanlar tabii...
Birazdan seyyahta seyredebilirsiniz.
Sevgili seyirciler, bugün sizlere görüntüleri, güzel görüntüleri verecek olan kameramanım Suat. Suat, nasılsın, iyi misin? Nasıl? Safranbolu güzel mi? Dur, daha gezmeye başlamadık ki. <laughs> İzleyicileri kandırma. Şimdi şu anda Safranbolu'nun en eski yerleşim merkezini kuş bakışı gözlüyoruz sevgili seyirciler. Az önce sizlere kalesinden seslendim. Kale görüntüsü verilen yerinden, mescidinden seslendim. Açık hava mescidinden seslendim. Burası da Safranbolu'nun yine başka bir mekanı. Şu arka tarafta mezarlık var.
Safranbolu, Batı Karadeniz bölgesinde 10 kilometre uzağındaki Karabük iline bağlı bir ilçe merkezidir. Safranbolu kuruluşunda zamanın ihtiyaç ve gerekleri göz önüne alınarak bugünkü yanmış durumdaki eski hükümet binasının bulunduğu yüksek tortu kayalık üzerine kale yapılmış. İç kale görevini yapan bu kalenin çevresindeki alanda bulunan dış kalenin içinde kent merkezi kurulmuştur.
Safranbolu'nun sokaklarını gezdiğinizde hiç şüphesiz ki ilk ilginizi çeken işte bu tarihi evleri sevgili seyirciler. Bu evler birçoğu ilk günkü gibi korunuyor. Yani ilk yapıldığı günün mimari özelliklerini hiç bozmadan korunmuş. Bir kısmı da restore edilmiş. Kimisine işte restoranlar yapılmış, pansiyonlar yapılmış, altı dükkan olmuş, üstü yine ev olarak kalmış. Yani buralar gerçekten gelinip görülmesi, gezilmesi gereken yerlerin başında geliyor. Safranbolu'nun içinden misin yoksa buralarından mısın?
Buradayım.
Buraları zaten içi oluyor değil mi?
Evet.
Ama biraz dışı dediler bize. Safranbolu'nun asıl merkezi yukarılar dediler bize.
Gerçek tarih olarak burası.
Tarih olarak burası.
Ama yukarı Kıranköy'de Safranbolu demeye başladılar artık.
Safranbolu demeye başladılar.
Evet.
Kıranköy'e.
Evet.
Kıranköy'e gitmedik ama biz.
Olabilir.
Peki sana bir soru daha sorayım. Senin kaç göbek öten Safranbolu'da oturuyor? Du. Yani sayabilir misin? İşte benim dedem, bilmem, onun dedesi, onun dedesi. Orta kaça gidiyordun?
Ben orta bir.
Orta 1'e gidiyorsun.
Dede, anneannemin annesi burada oturuyormuş.
Ha?
Ondan önceki onun da annesi burada oturuyormuş herhalde.
Öyle mi?
Oradan doğru, evet.
Sen ne yaptın bisikleti? Bir dakika. Ha? Koydum ya, koydum. Getirsene bisikletini. Yarıştıralım seninle. Ha?
O beni geçer abi ya.
Ben ama yarışacağım. Senin bisikletini alacağım. Onunla birlikte yarışacağım.
Tamam abi.
<laughs> Safranbolu'nun böyle güzel, böyle tatlı, böyle sevecen çocukları da yok değil tabii.
Oldu.
Her tarafta olduğu gibi buranın da çocukları bir hayli sevecen. Oyuncaklarını paylaşmasını seviyorlar abileriyle.
Doğru.
<laughs> Sen ama onu kulağına değil de ağzınla söylemen gerekecek, tamam mı?
Biliyorum.
Seninle yarışacağız, tamam mı? Ama yukarıya doğru yarışalım. Aşağı doğru tehlikeli olabilir.
Yalnız abi dikkat et, benim arka fren tutmaz şurası.
Ha, şurası mı?
İkisini kısman gerekiyor.
Tabii az önceki yarışta üzülerek yenildiğimi <laughs> söylemek istiyorum. Ben buranın tabii yokuşlarını, inişlerini, çıkışlarını çok fazla bilmiyorum sevgili seyirciler. Biz Safranbolu'nun en tepesinden, en yüksek noktasından başladık. Yavaş yavaş aşağısına doğru ineceğiz. Buralar tabii Safranbolu'nun biraz daha üst kesimleri. Aşağıları da var değil mi? Biraz daha aşağı tarafları var. Oranın çarşısı daha güzelmiş. Kaleye de çıktık, her tarafa çıktık, gezdik. Oraya da çıkacağız birazdan. En meşhur yerleri oralar değil mi? Biz gezmeye devam ediyoruz bakalım.
Kentin Osmanlıların eline geçişinden sonra yapısında da gerekli gelişmelerin olduğunu kabul etmek gerekir. Çünkü artık güçlü ve egemenliği yüzyıllarca süren bir imparatorluğun sınırları içinde bulunan bir kent için artık kalenin önemi kalmamıştır. Ve bu yüzden kale artık resmi bir mahal haline gelmiş, zamanla mevcut sınırları da surları da yok olmuştur.
Buna paralel olarak kentin sınırları da genişlemeye başlamıştır. 1960'lardan sonra sosyal konutların kitle halinde inşa edilmeleriyle Safranbolu'da önce yeni siteler, ardından da yeni yeni mahalleler ortaya çıkmıştır. Kıranköy, Bağlar ve Bulakköy arasında uzanan ve adına Hastarla denilen geniş tarım alanı sosyal konutlarla dolmuştur. Karabük'ün il olması dar bir alana sıkışarak artık daha fazla gelişme olanağının kalmaması, kentin içindeki sanayi tesislerinin ürettiği hava kirliliği, ulaşımın kolaylaşması, yerleşim bölgesi olarak Safranbolu'nun tercih edilmesi nedeni olarak ortaya çıktığı için Karabük'ten de Safranbolu'ya bir göç akımı başlamıştır.
Burada en iyi kim misket oynuyor? Ama delikanlı gibi. Tamam, hepiniz el kaldırıyorsunuz. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bir dakika, bir saniye. Aranızda bir kişi, çocuklar bir kişi şey yapsın. Bir kişi seçelim veya oylama yapalım hangisi daha iyi oynuyor diye.
Ahmet.
Önce gelsinler buraya.
Ahmet sen çık.
Başka?
Ben varım.
Başka?
Üçüncü olarak ben varım.
Tamam.
İbo var.
3 tane yeter. Şimdi 3 tane Ahmet'e el kaldırın en iyi oynayan, en iyi bu oynuyor diyenler. Kaç kişi? Ama bak diğerlerine oy veremezsiniz yalnız.
Ahmet Halim.
Tamam, indirin. Şimdi bunu seçin. Kimse seçmiyor.
Ben seçiyorum abi.
Tamam.
Siz seçmeyin.
Senle oynuyoruz. Dizin bakalım misketleri. <laughs> Misket oynuyoruz şu anda. Safranbolu'nun çocuklarıyla sevgili seyirciler.
Hadi ya.
Hadi bakalım dizin. Nerede misketler ya?
Oynuyorduk ya.
Tamam da misketleriniz nerede?
Aşağı nerede?
Ha.
Muhammed.
Yok mu torba morba bir şey yok mu?
Oyna.
Hani nerede? Misketler nerede ya? Bir dakika.
Oynasana be.
Oh maşallah. Tamam. Gafliğin nerede gaflik? Of. Vura vura parçalamışsın misketi ha.
Benim yeni daha yeni imal ettim.
Bir bırak ya gaflik gaflik.
Daha büyük yok mu? Daha büyük.
Var bak ayıp ediyorum ya.
Bir dakika.
Bırak dur lan büyük lan.
Hani nerede?
Bak.
Ya bu kırılmış ama ya. Aha tamam. Bu işte.
Tamam ya oldu işte.
Tamam dizin bakalım şimdi.
Yükseklerimizi alalım.
Hadi dört el bisiklet oynayalım.
Şu anda benim şöyle diyelim kaçarlı oynuyorsunuz en az veya en çok?
50'şer.
Tamam, beşer tane dizelim. Herkes beşer tane dizsin, tamam mı? Hakiki. Tamam, dörder tane dizin, tamam. 4 tane. İyi, 5 tane dizin. Hadi dizin bakalım.
Abi 50'şer oynuyorlar ya.
3. Tamam ama yeriniz neresi? Belli mi yeriniz? Tamam, dizin bakalım.
Kocaman bir.
Dörder tane. 10 adım. Say bakalım 10 adım. Sen say senin adımlarında. Senin boyun uzun. Oo, sen sayarsan kolay kolay. Say, sen say. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
O benim.
Tamam. Buradan mı atacağız şimdi abi?
Baş.
4 tane. Baş ne taraf? Başı kim seçiyor? Sen mi seçiyorsun? Tamam. Önce sen at bakalım. Dur gitsinler.
Mehmet kablo geliyor.
At bakalım. Vay be, öbür taraf senin oldu.
Şimdi ben atayım.
Şimdi sen at. Ama ben atayım dur. Çünkü birinci şampiyonumuz da seçtiğiniz şampiyonu. Böyle atabilir miyim? Böyle müsaade var mı?
İstediğin gibi at, serbest.
Hadi bakalım.
En az 5 tane alman lazım.
Ulan orada kaldı ya. At bakalım. Sen de alamadın.
Aynı oynayan var mı? Çok güzel oynar da. Bir anda televizyon.
Vay be, hepsini aldı. Hadi seni tebrik ediyoruz. <laughs>
Mehmetçik bile Mehmetçik.
Evet, bunlar da bu Safranbolu'nun çocuklarının misket oyunuydu. Biz gezimize devam ediyoruz. Hadi çocuklar, kolay gelsin size. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz?
Siz nasılsınız? İyiyim.
Bizler de hamdolsun.
Üşümüş. Merhaba.
Üşüdük ya, sabahtan beri yukarıda geziyoruz. Ne yapalım?
Onca gözünü gelmeyi böyle.
<laughs> Dükkan var mı burada?
<laughs> Ha?
Dükkanın var mı burada?
Tabii öptüm.
Hangisi? Neresi? Şu karşı senin dükkan mı? Neresi? Yan taraf. Kapattın gidiyorsun evine.
Gideceğim tabii saat 7.
Yarın kaçta açacaksın peki?
7. 7.30 ben buradayım.
Sabah 7.30'da bu saate kadar buradasın.
Tabii 7.30 8'e 10 kala, 8'e 20 kala çoklar.
Semer yaptırıp alan var mı?
Bazen bazen bulunuyor. Bulunuyor.
Kimler alıyor daha çok? Böyle özel ilgi duyanlar mı?
Burada hayır, özellikle Gerede'den görürler, Eski Pazar'dan görürler.
Ne?
Mesela Bartın'dan görürler. Yok oralarda başka yerde semerci.
At semeri, merkep semeri, ikisini de yapıyorsunuz değil mi?
At semeri, merkep semeri. Evet. Evet, ikisini yapıyoruz tabii.
İkisini de yapıyorsunuz. Yarın o zaman gelelim, senin dükkanını ziyaret edelim. Semerleri görün.
Olur, gel buradayım ben işte.
Tamam, yarın geliriz.
Oldu.
Sağ olun. İnşallah yarın görüşeceğiz. Siz? Hediyelik üzerine. Bunlar herhalde Safranbolu'nun orijinal şeyleri değildir. Değil yani.
Buradan deniz.
Buradan, Denizli'den geliyor. Buraya tabii turistler ziyarete geldikleri için sevgili seyirciler, turistlere bu tip ürünler de satılıyor. Denizli işte kumaşları ve çeşitli hediyelik eşyalar. Etrafa baktıkça artık bilmiyorum da söyleyecek o kadar çok şey var ki sevgili seyirciler. Ben yine eminim bunu bir program içerisine sığdıramayacağız. Ben size Safranbolu'ya iki program şeklinde göstereceğim ama ilk bölümünde inşallah anlatabildiğimiz yerine, anlatabildiğimiz gidebildiği yerine kadar götüreceğiz programı. Devam ediyoruz. Hadi kolay gelsin.
Safranbolu'yu öyle birkaç günde dolaşmayı aklınızın ucundan bile geçirmeyin sakın. Dillere destan olmuş tarihi evlerini, birbirinden değerli camilerini, hemen hemen ilk günkü özelliğini hiç kaybetmeyen çarşılarını ve çocukların cıvıl cıvıl oyun oynadığı sokaklarını değil birkaç gün, birkaç ayda bile dolaşmak mümkün değil. Günübirlik yaptığımız ziyaretimizde maalesef biz de istediğimiz gibi dolaşamadık bu açık hava müzesini. Açık hava müzesi diyorum çünkü dünya tarafından bu ünvan uygun görülmüş Safranbolu'ya. Taşıdığı bu tarih mirası evleri asırlardır hiç bozulmadan günümüze kadar gelmiş.
Devalüasyon biliyorsunuz ülkemiz yaşadı sevgili seyirciler. Hem de çok ciddi manada bir devalüasyon. Ben size tabii burada <laughs> gündemin daha doğrusu en güncel konu biliyorsunuz ekonomik kriz. Bakalım bundan yıllar önce kaç para varmış? 10 kuruş. 1973. Yıllar önce de değil yani. 10 kuruşu belki hiç görmeyeniniz vardır. Dur göstereyim. Daha iyisini göstereyim. Şöyle bak, bu 10 kuruş. Bunu çünkü görmeniz sizin imkansız. Bu kaç kuruşmuş? Bir dakika. Gösteriyorum şimdi. Hep 10 kuruşlar var. Aa, bu 2,5 lira sevgili seyirciler. 5 lira. Bunu ben hatırlıyorum. 2,5'u hatırlamıyorum. 1 lira. Burası neresi? Burası Antikacılar Çarşısı. Bakırcılar Çarşısı. Geç olmadı mı? Ha.
Daha erken.
Ama kapatmış bütün dükkanlar.
Burada zaten genelde kapalı.
Öyle mi? Dur senin dükkanına da bir bakalım ya. Muhakkak ilginç bir şey vardır dükkanında. Matara bu değil mi? Soğuk tutuyor mu suyu? Tutar diyorsun. Bu ne ya? Vay be. Otomatik, tam otomatik silah.
4 anahtar diye geçer.
<laughs>
Şimdi o yeni yapım olduğundan fazla şey değil.
Ha, bu orijinal değil, imitasyon.
Şimdi onun orijinali esas beşli olur onun orijinali.
Beşti. Bu adamı düşünsene bak. Nişan alıyorum, ateş ediyorum. Her tarafından kaçar gider kurşunlar.
Şimdi bu ona göre ayarlanmamış. Bu aksesuar için esas orijinal olanlar düz olarak geliyor, böyle dağılmış olarak değil.
Ha, anladım.
Burası geniş oluyor, düz olarak geliyor 5 tanesi.
Vay be. Bu Osmanlı üretimi mi oluyor orijinalleri?
Osmanlı oluyor. Bunun
Nasıl var? Getir bakalım. Öyle mi? İkilileri var. Vallahi Osmanlı, sevgili seyirciler, teknolojiyi kim ne derse desin hakikaten.
genelde bunlar kullanılır.
Bunlar imitasyon arkadaşın da dediği gibi. İsmi neydi?
Mehmet.
Mehmet. Mehmet çok gençsin yalnız ya bu işle ilgilenmek için. Hem de Safranbolu gibi bir yerde. Peki burada senin hakikaten çok ilginç bir şey, yani bunu göstermek lazım izleyiciye dediğim bir şey var mı? Dur şu tabancanı da koyalım. İçeri gelebilir misin? Işık nasıl? İyi mi? Gelelim bakalım.
Şöyle bir cezvemiz var, ilginç.
Vay be.
Şöyle de bir divitimiz var.
Sana bir şey soracağım. Bunu görebiliyorsun değil mi? Detaylarıyla birlikte Suat.
Göremiyorsa dışarıda görebilirler.
Bak dışarıya çıkartalım ki daha aydınlık. Onu da getir istersen.
Bak şimdi. Bu bir cezve. Altında bunun ne var usta?
Tekerlekler var fazla ağır olduğunda.
Yanmış gibi sanki bir yerde bu.
İşte bu közün üstünde kullanıldığı için eski.
Ha böyle tabii el yanmasın diye sevgili seyirciler şöyle itikleniyor.
Tabii.
Burası ne? Şöyle.
Burası sapı ısınmasın diye bir de yer kaplamasın diye bu şekilde esas sabit duruyor.
Ha anladım. Şöyle kaldırıyorsunuz. İçerisinde kahvenizi, suyunuzu rahatlıkla ısıtıyorsunuz. Ama çok müthiş işçilik var bunda ya.
Tabii bronzdan yapılmış bir şey.
Bronz bu.
Tabii.
Bunun değeri nedir?
Buna biz şu an 600 dolar istiyoruz.
Ha, şu anda 600 dolar istiyoruz. Çok sessiz söylüyor 600 dolar.
Şu an.
Tamam. Öbürküne de bakalım. Bu güzeldi. Hakikaten çok ilginçti. Bu da divit.
İşte divit.
Kim kullanmış bunu biliyor musun?
Onun mühürü var sadece, başka bir şey yok.
Osmanlı mührü.
Tabii tabii.
Bak. Gördün değil mi? Gördü. Görmüşsündür, görmüşsündür. Buralarından ne konuluyor?
Oraya şuraya ince tüy konuyor, bu da kalın tüy.
Ha, kalem yazmak için.
Yazı yazılırken hangisine göre uygun olduğunu.
Kaç yıllıktır bu?
100 yılı aşkındır gene.
100 yılı aşkındır. Ay, çok ilginç ya. Al bakalım bunu da. Şu anda bakın. Sana teşekkür ederim.
Önemli değil.
Daha en ilginçleri bunlar da diyorsun.
Tabii en güçlü onlar.
Burada daha fazla detaya girmeye gerek yok. Bir de bu makineler kaç yıllık? Onları da bir gösterelim. Eskiymiş gibi görünüyor. Ha, semerler falan var. Şimdi sevgili seyirciler, bu Bakırcılar Çarşısı'nın şimdiki adıyla Eskiciler Çarşısı'nın hemen yanında İzzet Paşa Camisi var. Ben çünkü isimleri çok fazla aklımda tutamıyorum. İzzet Paşa Camii'nin en önemli özelliği altından su geçmesi. Birazdan İzzet Paşa Camii'nin altına gideceğiz. Havada kararmaya başladı. Hızlı bir şekilde İzzet Paşa Camii'nin altındaki suyu sizlere göstereceğim. Şimdi sevgili seyirciler, İzzet Paşa Camii'nin şu anda altına indik. Siz bilmiyor musunuz, duyabiliyor musunuz? Duymuyorsanız bile şimdi sizlere göstereceğim. Bu ileride bir su var. Hem de bayağı bir su. İlk defa giriyorum şu anda. Sizinle birlikte giriyorum ben de. Bakalım ne tip şeyler bizi bekliyor. Çok fazla ucuna gitmememiz gerekiyormuş. Ağır ağır ilerliyoruz. Burası dar bir yer. Şu anda sevgili seyirciler, suyun sesini bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Bu İzzet Paşa Camii'nin altı oluyor ve burada bir kanyon var. Oldukça derin bir kanyon. Tabii ecdat o zaman bu camiyi buraya nasıl yerleştirmiş, nasıl oturtmuş bilemeyiz ama bir hayli mimari beceri istiyor bu camiyi oturtmak için. Görüyorsunuz. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Buranın belki de en ilginç yeri burası. Şöyle bu su şu anda nereye gidiyor biliyor musunuz?
Bu su kimse bilmiyor nereye gittiğini. Toprağın altından ta şeyi geçerek, az önce sizlere tepeden gösterdiğimiz Safranbolu'yu geçerek ilerliyor. Gittiği yerde bilinmiyor ve yeraltı kaynağı şu anda bu. Yeraltı suyu. Biz ilerliyoruz. Sen buraya çıkamazsın şu anda. İstersen kayıttan çık. Şimdi tabii burası böyle devam ediyor sevgili seyirciler. Ben kablomu toparlayayım şöyle. İzzet Paşa Camii'nin alt kısımları buralar sevgili seyirciler. Biraz tabii orada bir şey var mı?
Burada ineceğiz aşağıya, ben seni tutacağım.
Ama dikkatli olun. Işığımız da çünkü yeterli değil. Pek bir görüntü. Hoppa. Az önce tabii kanyon gösterdik. Bu yeraltı suyunu gösterdik. Bir de caminin hemen yan tarafından geçen derince bir yer var. Şöyle hafif gelebilirsen artı burada güvercinler yuva yapmış, uyuyorlar görüyorsunuz. Hemen karşı tarafında görebiliyorsun değil mi Suat? Yavaş yavaş gelsen Suat. Evet. Burası da bu şekildeydi. Oldukça ilginç görüyorsunuz sevgili seyirciler. Ve bunlar bu bulunduğumuz mekanın üzerine koskocaman bir cami inşa ediliyor. Bu da bir hayli ilginç. Burası Demirciler Çarşısı. Bir tane açık bir demirci bulduk. Çekiç sesleriyle birlikte. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Maşallah ya. Biz bu mesleği bitti biliyorduk ya buralarda. Şu anda ne oldu bu abi? Önce biz seni tanıyalım bakalım. İsmini?
Demirci Hüseyin Usta.
Demirci Hüseyin Usta. Bu şimdi ne olacak Hüseyin Usta?
Evet. Bu inşaatlarda kalıp sökmek için veyahut da çivi sökmek için manevra.
Ha. Ha, Manila mı diyorlar buna?
Manevra.
Ha. Tamam oldu değil mi şimdi o? Başka neler yapıyorsunuz peki abi burada?
Gördüğün bak, önde kazma var, balta var.
Bunun altı boş değil değil mi buranın altı da?
Değil.
Dolu değil mi? Öbür taraflar gibi değil.
Maşa var, kürek var yaptığımız. Yani yöre hitap eden şeyler lazım olacak hepsinde mevcut.
Yapıyorsun. Eski kalenin bulunduğu tepenin üzerine yapılmış mimari değer taşıyan bir bina olan eski hükümet konağı kapısının üzerinde bulunan yazıtında 1904 yılında devrin Kastamonu valisi Enis Paşa'nın ve kentin kaymakamı Mir Mehmet Beylerin gayret ve halkın da masraflarına katılımıyla yapıldığı bilinmektedir. 1976 yılına kadar ilçenin hükümet binası görevini yapan bu güzel eserde fevkalade bir taş işçiliği hakimdir.
1976 yılında talihsiz bir yangın sonucu bugün harap bir halde bulunan bu eser bu haliyle bile görenlerin beğenisini kazanmaktadır. Safranbolu'nun eski hükümet binasının arkasına düşen yerde eski kalenin orta yerinde bugün de görev yapan Saat Kulesi yine 3. Selim sadrazamlarından İzzet Mehmet Paşa tarafından yaptırılmıştır. Bir dikdörtgeni andıran kiremitli çatısı bulunan Saat Kulesi'nin yüksekliği 20 metre kadardır. Saatin gonkunun sesi uzaklardan işitilmektedir. Bunun ilginç de bir hikayesi vardır.
Sadrazam Mehmet İzzet Paşa zamanında Safranbolu halkına bir söz vermiştir. Herkesin cebine bir saat koyacağım diye. Tabi aradan günler geçer ve kimseye haber vermeden Sadrazam Mehmet İzzet Paşa arkamızda görmüş olduğunuz bu saat kulesini inşa eder. Saatin o güçlü sesi her saat başı ötmeye başladığında Safranbolu halkı anlar ki bu ilginç espriyle Sadrazam Mehmet Paşa'nın ne demeye çalıştığını bu saati gördükten sonra. Sadrazam Mehmet İzzet Paşa Safranbolu'ya çok büyük hizmetlerde bulunmuş sevgili seyirciler. Zaten şu ana kadar gezmiş olduğumuz tarihi yapıların hemen hemen hepsinde de Sadrazam Mehmet İzzet Paşa'nın imzasını görmeniz mümkün. İşte üzerinde bulunduğumuz bu su kemerini de Sadrazam Mehmet İzzet Paşa 1794 ve 1798 yılları arasında Safranbolu'ya su götürmesi için inşa etmiş. Dağlardan, tepelerden gelen suları bu kemer vesilesiyle Safranbolu'ya götürmüş Sadrazam Mehmet İzzet Paşa. Kemerin yerden olan yüksekliği aşağı yukarı 100 metre sevgili seyirciler. Yani epeyce yüksek.
Bu büyük kemerin toprak üzerindeki 5 kemerli bölümü tamamen taştan ve horasan harcı ile yapılmıştır. Toprak üzerine rastlayan bölümleri 2,5 metre, derenin üzerine rastlayan kemer üstü ise 1 metre 20 santim genişliktedir. Bir kanal içinden su geçer. Suyun akış hızının dengelenmesi için su kemeri 3 kıvrımlıdır. Buradan geçen su Asmazlar Havuzu Konağı'nın bahçesinde bulunan su terazisinden kente dağıtılır.
Safranbolu'nun hemen hemen her noktasında bu çeşmelerden görmeniz mümkün. Yalnız ben size az önce bir su, ince suydu değil mi? İnce köprü, ince su kemerinden, ince su kemerinden bir anons yapmıştım. O anonsumda da dediğim gibi orayı da yaptıran Şehzade Mehmet İzzet Paşa ki Safranbolu'nun hemen hemen tarihi birçok eserinde imzası bulunuyor. O dönemler burada çok büyük atılımlar yapmış Mehmet İzzet Paşa. Şimdi gelelim, ben bu çeşmeyle ilgili çok ilginç bir hikaye öğrendim. Bu hikayeyi anlatmaya.
İzzet Mehmet Paşa tarafından yaptırılan İncekaya Köyü'nün yakınındaki İnce Köprü adlı su kemerinden kente su ulaşımının temini için döşenen künk borulardan kent içinde bulunan 7 tane çeşmeye su getirilecektir. Bu boruların sağlamlığı, içinin kireç bağlanmaması ve sızdırmazlığının sağlanması için içlerinden zeytinyağı geçirilmesi gerekmektedir. Bu usul zamanın bir nevi emaye olayıdır. Bu çok zor ve masraflı bir iş olmasına rağmen İzzet Mehmet Paşa Balıkesir'deki çiftliğinden develerle 100.000 küp zeytinyağı getirerek bu yağları İnce Köprü'den itibaren su yollarına döktürmüş, bunun sonucu olarak kentteki 7 çeşmeden 7 gün zeytinyağı akmıştır. Eskilerin rivayet ettikleri bu olayın doğruluk payı bu su yollarının bu kadar zamandır hala sağlamlığını korumasından, su kaybının olmamasından kesinlik kazanmaktadır.
Safranbolu deyince yine akla gelen ilk şeylerden bir tanesi tabii ki buranın o meşhur lokumları sevgili seyirciler. Burada görmüş olduğunuz lokumlar Safranbolu'nun en tanınan, en çok bilinen lokumları. İşte teşhir amaçlı zaten buraya koymuşlar. Bu aşağıda çifte kavrulmuş denilen çeşidi var. Yine burada yine safranlı lokumlar var. Yani az önce sizlere gösterdiğimiz çiçeklerin ihtiva ettiği, içerisinde çiçeklerin bulunduğu lokumlar. Yine burada Safranbolu'nun kendine has helvaları var sevgili seyirciler. Bu da Safranbolu'nun helvaları. Artık kesin bir kararım var <laughs> sizin karşınızda yemek yememekle ilgili ama burada arkadaşlar safranlı lokumları tatmamı istediler. Onlardan da birkaç tane tadalım. Ama tabii her zaman olduğu gibi ben önce kameramanıma veriyorum. Sonra kendim yiyorum. Hangisi safranlıydı?
Safranlı bu.
Bunlar değil mi? Aç bakalım ağzına. Sen önce bir dene, tadı nasıl? Güzel.
Çifte kavrulmuş bu.
Ben safranından bir tane alayım. Sonra çifte kavrulmuşundan da alırım. Bu da safranlı lokummuş. Tadı bir harika gerçekten. Buraya gelip de Safranbolu'nun safranlı lokumlarını kesin tatmanızı tavsiye ederim.
Safranbolu'nun günümüzde bir turizm cenneti olmasına vesile olan ve dünyanın birçok yerinden turistlerin ziyaret ettiği sokaklarını ve evlerini siz de en azından gelip bir kez görmenizde faydalar var.
Biz Safranbolu'daki gezimizi şu anda bitirdik bitirmesine ama tabii Safranbolu'yu en iyi bilen Safranbolu'nun en tepesindeki insandır. Şu anda Safranbolu Belediye Başkanı yanımızda.
Birlikte Müze Kent, Tarih Kültür Kenti Safranbolu'muza hoş geldiniz diyorum. Tüm Safranbolular adına sizlere bu program dolayısıyla teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Ve Meltem TV'ye de başarılar diliyorum. Safranbolu'nun nüfusu çok hızlı bir şekilde artıyor.
Evet.
Bakmayın son nüfus sayımında her ne kadar bizim nüfusumuz sadece bir olarak arttı gözüküyorsa da evet çok enteresandır.
Bir olarak mı arttı gözüküyor?
Belki Türkiye'de nüfusu bir kişi artan tek bir yer vardır belki.
Allah Allah. <laughs> Bir tek Safranbolu. Ama yine dua etmekte fayda var çünkü en azından bir kişi artmış.
Artmış hiç olmazsa diye.
<laughs> Diğer taraflar hep azalıyor.
<laughs> Evet. Onun için beni yolda hep görenler işte başkan ben olmasaydım neredeyse nüfusumuz azalacaktı diyorlar.
<laughs> Çok güzel. Evet.
Herkes kendine bağlıyor o bir kişiyi.
O zaman biz de bunu artık şey yapalım.
<laughs> Benim sayemde diyor arttı diyor.
<laughs>
Lütfen Safranbolu'ya gelsinler diyoruz. Tarih kenti, kültür kenti, korumanın başkenti olan Safranbolu'ya gelsinler diyoruz. Safranbolu bir anlamda açık hava müzesi niteliğinde. Onun için müze kent Safranbolu'ya buyursunlar diyoruz. Bizleri de sevindirsinler diyoruz.
Evet.
Bu vesileyle bize bu fırsatı verdiğiniz için sizlere tüm Meltem TV ailesine de teşekkürlerimi sunuyorum. Safranbolular adına.
Her köşesinde ayrı bir tarih saklı olan Safranbolu'nun bu güzel mekanlarından da aktaracaklarımız şimdilik bu kadardı sevgili seyirciler. Haftaya yepyeni seyahatlerde buluşmak ümidiyle şimdilik kendinize iyi bakın diyoruz ve her zamanki sloganımızla programımızı kapatıyoruz. Seyahatte sıhhat vardır. Hoşça kalın.